Rifat Serdaroğlu, Öcalan'ın videosu. Öcalan, Uluslararası Suç Holdingi'nin sahibi Ermeni Artin Agopyan'ı ve 6 kişilik yönetici kadrosunun videosunu izledik. Her türlü estetikten, zarafetten, insanlıktan, merhametten gram nasip almamış bir grup uyuşturucu kaçakçısı ve katiller menemen testisi gibi dizilmişler, patronlarını dinliyorlar. Bu videonun birinci kısmının çekimi için hiçbir masraftan kaçınılmamış. İbrahim Kalın denen Colani katilinin kankası, Barzani eşkıyasının bağlamacısı, İmralı Kandil arasında gide gele helak oldu. Öcalan'ın yanında sap gibi duracak PKK'lılardan en az Türk askeri öldüren katiller arandı. En azı 60 vatan evladını öldüren PKK yöneticileri seçildi. Sonunda bir boka yaramayacağı baştan belli olan video çekildi ve yayınlandı. Yani sarı kafa deli Trump'a ve katil Netanyahu'ya selam çakılmış oldu. Bu senaryonun dünya çapındaki prodüktörü İsrail ve ABD, senaryo yazarı İngiltere, yan baskıcıları Almanya ve Fransa. Yerli ve milli emperyal uşakları AKP ve Abdullah Devlet Bahçeli, tabii ki Öcalan'ın hısmı ve PKK hamisi Hakan Fidan'ı, Hizbullahçı Hüdapar'ı ve şimdilik Light PKK rolündeki Dem'i de unutmamak gerek. Türkiye içinden çıkan ihanet kadrosu ve bunların emir ve komuta merkezlerinin isteklerinin gerçekleşme olasılığı kısa dönem için oldukça yüksek. Fakat Türk milletini, Türk ordusunu ve PKK denen ihanet çetesini iyi tanıyanlar bilirler ki PKK veya adı ne olursa olsun bu yıkım ekibi kendisini toplar toplamaz kaldıkları yerden yine devam edecektir. Bu çeteyi iyi bilen Türk ordusu da anında karşılık verecek ve hem PKK'lıları hem de onların Türkiye içindeki iş ortaklarını yeryüzünden silecektir. Bu durumda önemli olan emperyal devletlere köle olmayı reddedip Türk milletinin ve gerçek komşularımızın dostluğunu yanına almayı becerecek Türk devlet adamlarının yönetimde olması şarttır. Herhalde Türk milleti bir daha ve asla 12 vatan evladımızı şehit verdiğimiz gün, katillerin temsilcisi PKK siyasi kanadı Demlileri sarayda kahkahalarla ağırlayan birini seçmeyecektir. Ne şehit cenazelerine ne hastanedeki yaralı askerlere geçmiş olsun ziyaretine gitmeyip de Gülten Kışanak ve Mithat Sancar'ın kara suratlarını görmeyi tercih eden birini elbette ki seçmeyecektir. 80'den merdiven dayamış, yürümekten aciz Öcalan'ın dostu, Türk milliyetçilerinin düşmanı Bahçeli'yi, Öcalan benim babamdır diyen Sırrı'nın anma törenine katılan, resmini okşayan ama şehit askerlerimizin cenaze törenlerine katılmayan, yaralı askerlerimizi hastanede ziyaret etmeyen, Bahçeli gibi bir Ermenistan sevdalısını elbette ki seçmeyecektir.
Konu tam da budur. Doğru insanı seçmek. Atalarımız boşuna yamuk ağaçtan düz baston çıkmaz demediler. Düzünü, doğrusunu, gencini, bilgisini, en cesurunu doğru parti zamanı geldiğinde Türk milletine armağan edecektir. Takdir de karar da tamamen Türk milletinin olacaktır. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.